Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla evimize, kaydımıza, videomuza hoş geldiniz değerli misafirler.
Hoş geldin.
Mübarek Berat Gecesi'nde sizleri de hanemizde ağırlamaktan büyük şeref duyuyoruz. Bugünkü misafirimiz Profesör Doktor Erva Buğlem hocamız bizi dini bilgilerde bu mübarek Berat Gecesi'nde bilgilendiriyor olacak.
Evet.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim? İyisiniz inşallah.
İyiyiz. Şimdi ben sözümü başlamadan önce bugün Beraat Kandili, mübarek gün. Onunla ilgili bir konuşmak istiyorum.
Tabii tabii hocam, buyurun.
Şimdi bugün Beraat Kandili. İnşallah yani çocuklar böyle anneleri iyi geçirir. Bu mübarek günde kaza, bela olmaz.
İnşallah hocam.
İnşallah. Yani Allah bu mübarek günde yani mutlu geçirsin. Yani bu
Herkesin günahlarının affedilmesini dileyelim hocam.
evet.
İnşallah. Gelenler. Bu arada sosyal mesajımızı verelim. Biz öncelikle bir kolonyamızı bir şey yapalım.
Evet. Evet. Çok önemli.
Evet. Burada şeyimizi yapalım. Malum karantina günlerindeyiz.
Evet.
Koronavirüsten kurtulmak istiyoruz. Tüm ülkemizde inşallah bu Berat Kandili yüzü hürmetine Rabbim ülkemizi ve tüm ümmeti Muhammed'i koronavirüsten kurtarır.
Evet.
Sosyal mesajımızı isterseniz buyurun beraber verelim. Ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz ve evden dışarı çıkmıyoruz.
Evet.
Salgının yayılmasını engelliyoruz, değil mi hocam?
Evet.
Şey yapıyoruz. Peki hocam sizleri bu mübarek gecede bizlere konuk oldunuz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkürler.
Bu geceyi nasıl geçirmemiz lazım? Sizler ne önerirsiniz bizlere? Yani Allah-u Teala'nın bizleri affetmesi için bizler ne yapmalıyız?
Şimdi ben başkalarını bilmem ama ben bu mübarek günlerde en çok yani böyle Allah'ı anlatan dualarla dolu kitaplar okurum. Daha çok öyle şeyler yaparım ve onun için bu kitapları getirdim.
Ha, bize kitap getirdiniz. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ömer'in Öfke Kontrolü, arkada dualar var. Şimdi adalet duası burada da nezaket duası, işte şey duası, arkadaşlık duası falan.
Vay.
Bunları ben öneriyorum. Gerçekten çok güzel kitaplar. Ve bunu ben 140 sayfa olmasına rağmen eskiden de 3 günde bitirmiştim. Gerçekten ama çok güzeldi.
Hangi kitaptı hocam o? Lütfen siz gösterir misiniz?
Bu Peygamber Efendimizin kitabı tam 140 sayfa, yani böyle bol resimli her şeyi anlatıyor.
İzleyicilerimiz de görsünler.
Bunda
Şöyle gösterelim de hani izleyicilerimiz de görsünler. 140 sayfa Peygamber Efendimiz'i anlatan. Bunu siz mi yazdınız hocam?
Yazmadım ama yazan kişinin yani biraz...
Aynen, arkadaşısınız, yakınısınız diyelim.
Evet.
Anladım. Peki, hayırlı mübarek olsun hocam. Peki sizlerle ilk yaptığımız programdan sonra bazı sualler aldık.
Evet, sorular.
Çok beğenmişler. Sizlerin bu yaklaşımınızı çok ilgiyle izlemişler, takip etmişler. Önümüz Ramazan. Malum şu an Şaban ayının 15. gecesini yad ediyoruz. Beraat Kandili'ndeyiz. 15 gün sonra Ramazan ayı başlıyor. Ramazan'la ilgili elbette ilerleyen günlerde daha birçok program yapacağız sizlerle.
Evet.
Birçok aklımıza takılan, izleyicilerimizin de aklına takılan soruları cevaplayacağız.
Tabii ki de.
Yakın zamanda aldığımız bir sorulardan bir tanesini ben size paylaşmak istiyorum. Siz cevap verirseniz sevinirim.
Olur.
Malum yani oruç tutuyoruz Ramazan ayında. Bugünlerde de kandil münasebetiyle bizler de oruç tutuyoruz. Oruç tutarken hocam sakız çiğnemek günah mıdır? Mesela sakız çiğnersek orucumuz bozulur mu? Bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi benim bildiğim günah, yani oruç bozulur diye biliyorum ama yani yanlış biliyorum da o olabilir. Çünkü ben çok sakız çiğnemediğim için, yani sakız çiğnemeyi sevmediğim için yani sakızla ilgili bazı şeyleri cevaplamam zor olabilir. Yani bence günahtır.
Sizce günah olması büyük ihtimal diyorsunuz. Peki mesela ilerleyen zamanda Kurban Bayramı var.
Tabii ki.
Kurban Bayramı'nda da biliyorsunuz kurbanlar kesiyoruz Allah-u Teala'ya, değil mi?
Evet.
Ne için kesiyorduk o kurbanı?
Evet. Niçin? Ben onun sorunun tam cevabını verebilir miyim bilmiyorum ama bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii.
İşte biz ölünce, öbür dünyaya gidince cennette böyle o kestiğimiz koyunlar, keçiler, inekler bize şey olarak ne derler?
Kurtarıcı olarak mı böyle?
Evet, böyle giderler.
Binek olarak mı? Biz üstüne binip mi gideceğiz anlamında?
Evet, üstüne binip gezdirecek bizi. Öyle. O anlamda biliyorum ben.
Peki hocam aldığım sorulardan bir tanesiydi. Kurban Bayramı'nda tavuk kesebilir miyiz diye.
Ya bana biraz çılgınca geliyor. Bence kesemeyiz.
Yani taşımaz diye mi öbür tarafta?
Yok yani ben koyun, keçi, sonra inek, daha bir sürü var ama yani küçük tavuk, civciv falan öyle şeyleri yani kesilemez.
Kesilemez diyorsunuz. Sizden fetvayı aldığımıza göre zaten bizim için uygundur hocam. Peki sizler bu Ramazan'a nasıl hazırlanıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Ben Ramazan'da en çok kolonya alırım. Neden? Çünkü yani hem Böyle misafirler gelecek, ben bayram alacak. O misafirlerde kaç kişi olacağını Allah bilir.
Aynen.
Belki çok kişi olacak. Yani ona göre ben bir sürü kolonya alırım, şeker alırım, yani yemek alırım. İlk önce onları böyle bitirmeden yani saklarım, eğer bozulursa yeniden alırım.
Gelen misafirlere ikram etmek için.
Evet, ikram etmek için ama en çok da Ramazan'ın sonlarında yaparım. Çünkü Ramazan'ın sonlarında eğer bozulursa da yapılmaz yani. Başlarında bozulabilir, şey olabilir.
Sonuna yetişmeyebilir diyorsunuz yani.
Evet, ama sonunda başa yetişebilir.
O anlamda diğer başa yetişebilir diyorsunuz.
Diğer başa.
Peki hocam bazı şeyler ayarladık biz sizler için. Sorular hazırladık.
Tamam.
Bu sorular içerisinde inşallah hani böyle hızlı hızlı cevaplar vermenizi isteyeceğiz. Size yatkın olanı, sizi daha sevdiğiniz ya da hani şey yapalım diyelim.
Bunlar cevap anahtarı soru.
Hı. Mesela iki şey soracağız. Hangisini tercih edersiniz anlamında sorduğumuz sorular.
Tamam.
Çay mı kahve mi hocam?
Çay mı kahve mi? Çay.
İzmir mi Nevşehir mi?
İzmir.
Peki Salihli mi İzmir mi?
Salih'le.
Peki Osman mı Yuşa mi?
Osman.
Peki İbrahim deden mi Osman deden mi?
İkisi de.
Sultan nenen mi Hamiyet nenen mi?
İkisi de.
Peki sınıf arkadaşlarından İsmail mi Zeynep Bilge mi?
Ne ara? Geldi ya. İkisi de.
İkisi de.
<laughs> Nerede tanıyorsun onları?
Peki apartmandaki arkadaşlarından Demir mi Irmak mı? Irmak. Tren mi araba mı?
Araba.
Peki otobüs mü vapur mu?
Vapur.
Kesin diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam. Bizlere de bu mübarek Berat gecesinde aramızda olduğunuz için ve ilmi bilgilerinizden faydalandığınız için çok teşekkür ederiz. Bu arada sanırım bir kitap daha okuyorsunuz bu aralar.
Evet. Allah'ım ben geldim. Hatice Kübra Tongar'ın yazdığı en sevdiğim, yani ona hayranım. Onun tam ablamla ikimiz oynuyoruz. Ben 49. sayfayım. Ablam da bunu çok sevdiği galiba. 122. sayfada.
Maşallah.
Ben bunu kaç gündür okumuyorum çünkü böyle uzaktan eğitim olduğu için böyle test var, şey var falan.
Yoğun geçiyor tabii günleriniz.
Evet. Buna vakit ayıramadığım için yani çok okuyamıyorum. Yani oradan Hatice Kübra Tongar'da görüp yani benimkini sevmediğimi anlamına gelmesin yani. Ben bunu çok sevdim. Burada komik şeyler var. Böyle Onlardan böyle gülücü oluyor. Zaten yani bilgi dolu, komikliklerle yani oyunlarla bilgi veriyor orada.
Evet.
Bu da benim yani çok hoşuma giden bir şey. Yani bu benim önerdiğim ikinci kitap.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. İlminizle ve bilginizle bizleri aydınlattığınız için. İnşallah ilerleyen dönemlerde tekrar karşılaşacağız. Birlikte olacağız. Başka bilgilerimizi ve kitaplarımızı o zaman inşallah şey yapacağız. Evet sevgili izleyiciler, evimize, hanemize hoş gel. Bizlere izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Şimdilik hoşça kalın, esen kalın,
Sağlıkla kalın.
sağlıkla kalın. İyi